Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At yarışları tahminleri kanalı HorseTurk'te yeniden birlikteyiz. yirmi yedi Temmuz Pazar günü gündüz İstanbul at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Veliefendi Hipodromu'nda on koşudan oluşan bir bülten. Dolayısıyla iki altılı ganyan bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce sizlerden videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica ederiz. Katkılarınız bizler için çok önemli. Birinci koşuyla birinci altılı saat on üç otuzda başlıyor. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin altı yüz çime çıkıyorlar. Buranın bizde ilk etapta favorisi yedi numara Öncü Özgür isimli safkan elli iki kilonun uygunluğuyla Mehmet Ali Akgöbek'le ve son başarılı ikinciliğiyle ilk atımızdır. Rakip olarak beş numaralı Mengisoy Ali Yıldız'la elli üç kilo ile ikinci atım. iki numara Can Deniz'im Gökhan Kocakaya, son yarışını pek ölçü almıyorum. Onun dışında bir numaralı Mesutcan son yarışını kazanmış bir isim, Ahmet Çelik'le yazıyoruz. Ve buranın sürprizini sekiz numaralı Al Kısmet elli kilo hafifliğiyle dileyenler yazabilir. Yere olanlar. Normalde yedi, beş, iki, bir önceliktir. dört at yeterlidir. Sürpriz arayanlara sekiz numara beşinci at olarak önerimiz olabilir. İkinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz sentetikte bin, bin dört yüz sentetikteki yarışta on bir isim start alıyor. Favorimiz altı numaralı Sapanca Ağası Ahmet Çelik'le bir yarış gördü. Daha iyi koşmasını bekliyoruz. İyi de bir orijini var zaten. Rakip olarak beş numaralı Lostra Mehmet Kaya diyoruz. Yine on bir numara Zaman Harika Vedat Abiş ve bir numara Almutabnay B Ali Yıldız. Sıralama bu yarışta ikinci koşuda altı beş on bir bir altı beş on bir bir. Üçüncü koşu şart dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çime çıkıyor. yedi atın start aldığı koşuda bankomuz geliyor. bir numaralı Merakeş Ayhan Kurşun'la bankomuzdur. bir ve iki arasında gözüküyor bu yarış. Biz bir numarayı tek atmayı tercih ettik. Dördüncü koşu dört at, beş atlı bir yarış. iki yaşlı İngiliz tayları şart üç bin üç yüz çim. Yani burada ya tek at yazmamız lazım ya da bayağı bir fazla at yazmamız lazım. Çünkü birbirlerine yakın isimler. Ben normalde üç numaralı Teneke Kağan'ı tek atmayı düşünüyordum. Fakat yine de risk atamadım. Çünkü ilk defa çime çıkacak. İlk startını beğendim. Safkan'ı Ali Yıldız'la yine koşuyor. bir numaralı starttan çıkıyor. Bana göre alternatif tek ama garanti olsun diyorsanız iki numaralı Anşba, dört numaralı Jasmine Skent yazılabilir. iki numarada Ayhan Kurşun, dört numarada Gökhan Kocakaya var. Madem bu kadar at yazıyoruz, bir numara Lamano de Dios'u da yazalım Mehmet Ali Akgöbek'le. Yani ya üç tek ya üç dört iki bir şeklinde bir sıralama yaptık.
Beşinci koşuyla ikinci altılı başlayacak saat on beş otuzda Meydan üç yaşlı Arapların bin dört yüz sentetik yarışı on bir at start alıyor. Favorimiz iki numaralı Engin Reis Müslüm Çelik'le. Rakip olarak beş numara Özgün Alp Mehmet Ali Akgöbek. Daha sonra altı numaralı Tahir Veli Hışman Çizik. Yine dokuz numara Cabira Sultan Ayhan Kurşun ve bir numara Big Berk Ali Yıldız. Sıralama ilk ayakta iki, beş, altı, dokuz, bir şeklinde oldu. Altıncı koşun İyibolu koşusu grup bir önemli bir yarış. dört yaşlı Araplar iki bin dört yüz uzun mesafeli bir yarışa çıkıyorlar burada. Bizim burada favorimiz altı numaralı Göğübeli olacak. Mehmet Akyavuz idaresinde son yarışına inanmıyorum. Rakibi yedi numaralı Kahramanoğlu Ahmet Çelik ve sekiz numara Kral Karınca Akın Sözen. altı, yedi, sekiz, üç atla geçmeyi düşünüyoruz bu yarışı. Yedinci koşu Muzaffer Bozok koşusu. üç yukarı İngilizler yine iki bin dört yüz metrede start alıyorlar. E, dişçilere ait bir yarış. Buranın bize favorisi üç numaralı Kantalup Müslüm Çelik'le rakibi iki numaralı Estimate Halis Karataş ve bir numaralı Playing Space Gökhan Kocakaya. üç iki bir bizim için yeterli. sekizinci koşu yine grup bir yarış. üç yukarı İngilizler bu sefer iki bin çime çıkıyorlar. Burada e, şampiyon Dragon Flame bir müddet aradan sonra dönecek, yaklaşık doksan üç günlük bir ara sonrası var. Bir yanda da Borrego var. Son üç yarıştır kazanan in, inanılmaz formda bir isim. İkisi de aynı jenerasyonu safkanları zaten. Yani ben Dragon Flame'in kalitesine inanıyorum. Normal şartlarda biliyorsunuz ki Borrego'da son üç yarışında tek geç, e, son üç yarışının ikisinde tek geçmiştik zaten. Safkanı çok formdaydı ama Dragon Flame varken Dragon Flame ben yazarım. Her ne kadar bir müddet ara verse de muhtemelen ufak tefek sorunları olmuş olabilir belki Dragon Flame için. Ben bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Ee, tekimizdir. Akın Sözen'le dört numara. E tabi dört olmasa burada üç numarayı te- tek atardık. O da bir, e, bir başka ayrı bir konu. Ama biz dört numarayı güveniyoruz. İkinci altılar için bankomuz sekizinci koşuda dört numaradır. Gelelim bir sonraki yarış. Handikap on altı iki bin sentetikteki yarışta favorim beş numarada Özgür Furkan. Rakip olarak dört numara Ersan Şahan Kurşun, üç numara Baran Reis Berkant Gökçe ve iki numara e, son olarak düzeltiyorum iki değil altı numara Şafak Bey Akın Sözen son olarak yazdığımız safkan. Yani sıralama beş, dört, üç, altı, beş, dört, üç ve altı şeklinde oldu. Son koşuya geldik İstanbul'da. Meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz sentetikte. Burada üç at söyleyeceğim. iki numaralı Genç Yürek Akın Sözen, bir numara Cevahir Kanışman Çizik ve altı numara Murat Tay Ahmet Çelik.
Sıralama iki bir altı şeklinde düşünüyoruz. Son koşuyu da bu şekilde özetledik. on koşuyu kısaca analiz ettik. Son karar tabii ki sizlerin. Eğer yazamadıysanız web sitemiz üzerinden, HorseTurk üzerinden e, tüm şablonlara ücretsiz ulaşabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki İzmir videomuzda görüşünceye kadar şimdiden herkese bol şanslar, iyi pazarlar dilerim.